Merhaba İzle Öğren değerli kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel'den şoke eden açıklama, Barış, evlendiğimiz gün beni nikah masasında terk etti. Tüm ayrıntıları haberlerimde bulabilirsiniz. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Oyuncu Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel arasındaki olay dünyada bomba etkisi yarattı. Dergilerin Yağmur Yüksel'in şoke eden açıklaması derinden şaşırttı hayranları ve kamuoyu. Genç oyuncunun açıklamaları şu şekilde. Barış, evlendiğimiz gün beni nikah masasında terk etti. Olayın perde arkası detayları da ortaya çıktı. İddialara göre her şey hazırdı. Çiftin düğün gününde aileler, arkadaşlar, sevdiklerimiz, herkes bir araya gelmişti. Bu mutlu gün. Ancak birkaç dakika içinde bütün planlar altüst oldu. Barış Baktaş düğünden birkaç dakika önce ortadan kayboldu. Yağmur Yüksel daha önce çok büyük hayal kırıklığına uğramıştı. Ne olduğunu anlamak için. Daha sonra ortaya çıkan bilgilere göre Barış Baktaş o dönemde çok kritik bir habere daha ulaştı, eski sevgilisi Gülüm Baktaş'ın hamile olduğum için düğünle aynı gün elime ulaştı. Bu gelişmenin ardından Barış Baktaş büyük bir ikilem yaşadı. Bir yandan Yağmur'a olan aşkıyla çarparken, bir yandan da yüreğinde bir aşkla yaşıyordu. Ancak baba olacağı haberinin kendisinde yarattığı büyük sorumluluk duygusuyla. Görünen o ki Barış, bu baskıya dayanamayıp son anda geri çekildi. Nikah masasından kalkıp töreni terk etti. Bu karar her ikisini de şaşırttı. Yağmur Yüksel ve davetliler. Yağmur Yüksel, gözlerinde yaşlarla ifade ediyor. Yaşadığı travmayı şöyle anlattı: hayatımın en mutlu günü olması gereken o gün bir kabusa dönüştü. Barış'ın arkama bakmadan gidişini asla unutamam. Bu açıklamalarıyla sosyal medyada büyük destek gören genç oyuncu ayrıca ünlü isimleri de aldı. Yeterli. Olayda herhangi bir Gülüm Baktaş'ın hamileliği doğrulandı. Ancak perde arkasındaki söylentiler.
Devam etmek. Bu çalkantılı sürecin detaylarını konuşmak için Barış'ın nasıl bir yol izleyeceği ve onu nereye götüreceği hayranları tarafından merak ediliyor. Olaylar. Yağmur Yüksel'in yaşadığı hayal kırıklığı tarihe kazındı. Dergiyi unutulmaz bir anı olarak hatırlayacağım. Bu olaydan sonra Yağmur Yüksel uzun süre ortalarda görünmemeyi tercih etti. Terk edilmenin duygusal çöküntüsü. Nikah masası hem özel hayatını hem de kariyerini derinden etkiledi. Yakınlarının ifadesine göre Yağmur, projelerine bir süre ara verip şehir dışına çekildi. Çaba içinde. Psikolojik olarak toparlanmak isteyen oyuncu, yaşadığı bu hayal kırıklığını aşmak için profesyonel destek aldı. Barış Baktaş'ın bu süreçte sessiz kalması suçlamaları daha da güçlendirdi. Eksiklik. Kamuoyunun baskısına rağmen yaptığı açıklamalar hem hayranlarını hem de birçok kişiyi şaşırttı. Sektör uzmanları. Bazı kaynaklar Barış'ın görüşmelere başladığını iddia etti. Gülüm Baktaş ile görüşülerek fetüse ilişkin sorumlulukları belirlenmeye çalışıldı. Barış'ın yakın çevresinden.